Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere bereket işlemini anlatacağım. Bereket işlemi, bereketinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Şimdi bu işlemi yapmak için nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu yaptığımız kağıdın telefonun ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıyoruz. Bilgisayar çıktısını evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde bereketiniz tamamen açılmış olacaktır. Dediğim gibi tek yapmanız gereken bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömmek. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Yıldızname bakımlarınızı da yapalım. Belki üzerinde daha farklı şeyler çıkacaktır. Ona göre sizlere yol göstereceğim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinizin. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşım. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta 10 günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.